Merhaba, Mars Akrep Burcu Transitinin burçlara etkilerini sizin için yorumlayacağım. Sevgili Koç burçları, yeni girişimlere başlamak için mükemmel bir enerji ve inisiyatif alabilirsiniz. Koç burçları özgüvenlerinin arttığını hissedecek ve bu da cesur hamleler için mükemmel bir zaman olacak. Ancak evlilik hayatınız bozulabilir, sağlıkla ilgili sorunlar yaşanacaktır. Keskin bir metal yüzünden yaralanabilirsiniz. Özel hayatınız daha fazla zaman ve çaba gerektirecek. İş cephesinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Uzun mesafelere seyahat etmek zorunda kalabilirsiniz ve bu seyahat sonuçsuz kalabilir. Yasal konularda gecikme ya da varsa bir davanın kaybedilmesi de mümkün. Sevgili boğa burçları, finansal istikrara odaklanın ancak düşüncesizce harcama yapma potansiyeli de var. İnatçılıktan kaçınmak için dikkatli olmak gerekir. Kişisel hayatınız için sizin için sorunlar yaratabilir. İşinizi değiştirmeyi düşünebilirsiniz. İşinizdeki biriyle aranız açılabilir. Maddi kayıplarınız olacak ve hayatınız genel olarak gerginleşecek. Kariyer cephesi de sallantıya girebilir. İş insanları ağır kayıplar yaşayabilirler. Hisse senetlerine girenler kayıplar yaşayacaklar. Bu dönemde temkinli olun ve borsadan uzak durun lütfen. Sevgili ikizler burçları, gelişmiş iletişim ancak tartışmalara dikkat. Yaratıcı arayışlar ve ağ kurma bu etki altında gelişir. Ancak dağınık enerji yarım kalmış projelere yol açabilir. Bu dönemde sinirli olabilirsiniz. Aşk meseleleri düşüncelerinizi daha uzun süre meşgul edecektir. Düşmanlarınız üzerinde hakimiyet kuracaksınız. Hayata karşı yaklaşımınızda daha dinamik ve agresif olabilirsiniz. Aşk hayatınızda inişler çıkışlar olması normaldir. Sevgili yengeç burçları, aile güvenliği için bir dürtü ile duygusal duyarlılık geliştirebilir. Yengeç burçları sevdiklerine karşı koruyucu hissedebilir ve besleyici bir ortam yaratmak için motive olabilirler. Ciddi bir rahatsızlıktan müzdarip olabilirsiniz. Evinizden uzaklaşmak zorunda kalabilirsiniz. Ölümcül bir kaza ile karşılaşabilirsiniz. Trafikte özellikle dikkat edin lütfen. Eğer kirada oturuyorsanız evinizi değiştirebilirsiniz. Evde tamirat çalışmaları yapılabilir. Kafanız karışık olacağından yanlış kararlar alabilirsiniz. Spekülasyonlarda kayıplar söz konusu olacağından borsadan uzak durun lütfen.
Sevgili Aslan burçları, yaratıcılık ve özgüven parlıyor ancak kibirden de kaçının. Bu dönem aslanlar için yeteneklerini sergileyecekleri ama aynı zamanda alçak gönüllülük gösterecekleri bir dönem olacaktır. İşlerinizde ilerleme olacak. Birçok kısa seyahatiniz olabilir. Yüksek tansiyondan müzdarip olacaksınız. Kişisel hayatınızda sorunlar yaşanabilir. Hepinize olmasa da bazılarınızda maddi kazançlar da gelecek. Babanızla veya aile büyüklerinizle bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, üretkenliğin zirve yaptığı bu dönem organizasyon ve detay odaklı işler için idealdir. Başaklar bu enerjiyi uzun süredir devam eden sorumlulukların üstesinden gelmek için kullanmalı. Medya çalışanları kendi aralarında başarılı olacaklar. Yayıncılar, içerik yazarları, CEO'lar meslekleri de başarılar bekliyor. İş adamları uzak yerlere seyahatlerden kazanç elde edebilirler. Sevgili terazi burçları, ilişkileri dengelemek bir öncelik haline gelecek. Ortaklıklarda çözülmemiş sorunları incelikle ele almalısınız. Bu dönem kazançların size gelmesi muhtemel. Kardeşlerinizle iyi anlaşacağınız bir dönem. Edebi faaliyetleriniz verimli olacaktır ve size para kazandıracaktır. Çabalarınız size çalışmalarınızda başarı sağlayacaktır. Sevgili Akrep burçları, yoğun bir dönüşüm ve kişisel hedeflerde daha derin bir bağlantı zamanı. Bu transit değişim ve büyümeye olan doğal eğiliminizi artıracak. Yükselen burcunuzun yöneticisi yükselen burcunuzda ve bu da sizin açınızdan çok iyi. Kendinize olan güveniniz artacak ve işleri yapma şekliniz değişecek. Harcamalarınız artıyor. Kardeşiniz sorunlarınızda size yardımcı olabilir. Onlardan borç para alabilirsiniz. Sevgili yay burçları, macerayı arıyor olabilirsiniz. Kendinizi yeni deneyimler ve öğrenme fırsatları ararken bulabilirsiniz. Odak noktası çoğu zaman sizin üzerinizde olacak. Yalnızca bencil güdülerinizle ilgili şeyler yapıyor olabilirsiniz. Evlilik hayatınızda sorunlar ortaya çıkabilir. Para kazanacaksınız. Ancak aynı şekilde para çıkışı da olacak. Bu yüzden bu dönemde birikim yapmanız pek de mümkün değil. Aşk konularında başarısızlık nedeniyle kalp kırıklığı yaşatabilir. Sevgili Oğlak burçları, stratejik planlama ve kariyer gelişimi ön plana çıkıyor. Mars'ın disiplinli enerjisi uzun vadeli hedef belirlemenizi destekleyecek. Kariyerinizde başarılı olmanızı sağlayacak ancak her şey için daha fazla para ödemenize neden olabilir. Arkadaşlarınızla işbirliği yapacak ve iyi vakit geçireceksiniz. Odaklanmanız gereken tek şey küçük ve aptalca hatalarla kendinizi aşağıya çekmemek. Sevgili Kova burçları, yenilik ve grup faaliyetleri gelişiyor. Kovalar ilerici projelerde işbirliği yapmak için bu zamandan yararlanabilirler. İşler çok kolaylaşacak ve işlerin sizin lehinize nasıl değiştiğini merak edeceksiniz. İnsanların çoğu bu transitten iyi sonuçlar alacaklar. İster aşk meselesi, ister kariyer ya da arkadaşlar olsun, hiçbir yerde başarısızlık görmeyeceksiniz. Keyfini çıkarın. Ve sevgili balık burçları, artan maneviyat ve duygusal iyileşme, iç gözlemi ve yaratıcı ifadeyi teşvik edecek. İş konusunda başlangıçta sorunlar yaşayacaksınız ancak daha sonra bunlar çözülecek. Evlilikte anlaşmazlıklar yaşayacaksınız. Fazla harcamalar olacak ve bu konuda bir şeyler yapmanız gerekecek. Genel olarak bu transit daha çok işinize odaklanacaksınız. Ailenizi ihmal etmeyin. Yoksa dengeyi kaçırırsınız. Sevgiler.